Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ersin, tanımayanlar için. Bugün Depo Dans'ın etkinliğiyle, yani benim dans ettiğim dans okulunun etkinliğiyle Tırmata Beach'e geldik. Güzel bir gün geçireceğiz. Denize gireceğiz, oyunlar oynayacağız, dans edeceğiz. Çok güzel bir gün bizi bekliyor. Öyle. Gençler ne habersiniz ya? El sallayın vloguma.
Yes.
Burada Beşer. Orada Lidya, poposu gözüküyor sadece. Mehmetler.
Memo memo demo demo.
Selen. Funda ve Hande. <laughs> Güzel sistem. Hey dostum, işlem tamam. <laughs> Gençler şimdi meyve söyledik. Kubilay meyvemizi getiriyor. Kubilay teşekkürler, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Oo, eline sağlık, süper. Oo.
Seni seviyorum Ersin Hocam.
Elvis. Aha bebeğim. Aha bebeğim. Evet gençler, Uno oynuyoruz şu an. Ekibi çekiyorum şöyle. Herkes burada dostum.
Mehmet oynayacak mı daha? Oynasana.
Hadi dostum. Oo.
Mehmet.
Ve ben. Hey dostum, sen ne kadar harika bir şeysin. Gençler gördüğünüz gibi oyun bitmiyor. Oynayıp duruyoruz yani. Bu da artı 4 çekiyor.
Artı 4 çekiyorsun.
Mehmet O'ya yaslı, Mehmet O'ya hadi bakalım. Evet gençler, şu an Serhan'ın lensini taktım. 10-18 lens. Birden hayata geldi kameraya. Benim en yakın zamanda almam lazım lensten. Gençler hemen bu lensten çakıyorum. Videolar daha kaliteli olacak. Oo, geniş açı. Şöyle bir herkes alayım ya.
Hi.
Çekmedi ama.
Hi.
Çağırmadık ama. Ersin sendeyiz.
Ben de miyiz?
Evet.
Al.
<laughs>
Ne? Dur bakayım.
Artı 4.
Yeşil. <laughs>
Kime yedirdi onu? Beşerek
Gençler artı 4'ü çaktım.
yerde. Evet.
Elimde de bunlar var. Oo, kazanacağım gençler.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Ersin Altaş.
Keyifler yerine bakıyorum, nargileler falan.
Her şey gayet iyi.
Aa, Çağrı.
Gelsene Funky.
Funky bir flip flip yapsana ya.
Ne yapalım?
Bir flip flip yapsana.
Wow.
Bunu koyacağım. He.
Aynı benim gibi duman çıkaracak.
Açık havada halka mı olur oğlum? Ne haber Hümeyra, nasılsın? İyi misin?
Video mu?
Evet, tabii ki de video. Karşıda bir YouTuber var.
Tabii ki Ersin Altaş.
Şapkan çok harikaymış.
Teşekkür ederim.
Nasıl, eğleniyor musun? Keyifler yerinde mi?
Kesinlikle. Az önce batakta kaybettim. O yüzden şu an 3 tane Sprite almak zorundayım. <laughs> Allah'tan bira falan değil, kokteyl değil.
Yine çok bir şey <laughs> kaybetmemişsin yani. Hadi al o zaman. Oo.
Bunlar batakta kaybettiğim şeyler.
Hani nasılsın?
Beni çektin değil mi o yüzden?
Çekmedim, yemin ederim çekmedim ya. Vallahi çekmedim. Hande arkadaş aslında sizin tahmin ettiğiniz gibi suratsız birisi değil. <laughs> Aslında gülüyor. Ama sıkı...
Bir kere annemin diyorum. İsmimin anlamı gülüş. Tamam mı?
Videolarda gülmemesinin artık benden gına geldi. Öyle.
Teşekkür ederim. Bunu açıklığa kavuşturdun.
Evet, aynen öyle. Bunu da açıklığa kavuşturduğumuza göre o zaman gülebilirsin. Ama gül birazcık yani sen de.
Gülüyorum.
Ben illa anne diye bağırmak zorunda mıyım yani? Bir videoda hatta yorum yapmışlar. Bak yorum bulursam şuraya koyacağım.
Ne diye?
Bangkok'tan geri dönerken Phuket videosunun sonunda sen böyle hiç sallamıyorsun ya. Anne kameraya sallıyorum ben. Sen böyle falan yapıyorsun. <laughs>
Abi kaç yıl oldu? 10?
8 mi? 8.
8?
8 yıldır böyle.
Yani bir yere kadar.
Sıkıldı artık.
Kafa yani.
Gençler şu an size buranın en güzel kızını gösteriyorum. Aa! <laughs> Sen ne kadar tatlı bir şeysin. Oo, gençlere bak, dans ediyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Gençler langırt oynamaya geldik. Gerçekten çok kötüyüm ben bu oyunda. İnşallah o kadar da rezil olmam. İnşallah hezimete uğramayız. Takım arkadaşımın iyi çıkacağını düşünüyorum. Hadi bakalım.
Hocam bir dakika, bu sayılmaz.
Fırfır yok, fırfır yok. 1-0 fırfır. Nasıl sayılmaz oğlum?
Sayılır mı?
Fırfır yok, fırfır yok. Sayıldı oğlum, attılar işte yani. Oğlum kız iyi lan.
Bayağı iyi.
Oğlum resmen ağzını sıçacak ha.
Ben de paslaşınca sandım ki atacak.
Funky ya.
Gel gel. Hadi hadi bir bir. Ver ver. Veremedim.
Hadi dostum, lanet götünü kaldır ha. Bir şey diyeyim, gerçekten hani ben kötüyüm, sen benden kötüsün yani.
Seyirci çılgın. Daha yeni Bir şey diyeyim, aslında çok iyiydim ben de. Benim dedem çok iyi oynardı.
Ha?
Geçmemiş demek ki.
<laughs> Öyle balık vuruş oğlum. Gol! Dostum ne oldu?
Güzel güzel.
Ne oldu bak 8. 8-2 yanıyor, yeniyoruz. 3-2 pardon, 3-2. Biz langır şu an futbol. İşte bu! Gol!
Oğlum ben acaba şöyle mi yapsam ya? Acaba şöyle mi yapsam ya? Bende o vuruş yok ya. Niye yok?
Sıkıntı yok. Oynuyor en azından şey, hareketli yani adamlar yani. Biraz hareket ediyor yani. Sektör ya, köşeye sıkıştı. O kadar vuruyorum Hande niye gol olmuyor? O kadar vuruyorum Hande niye gol olmuyor?
Gel de bir tokat atayım hadi.
Dur oyunu soğutuyorum bak. Gençler kanalıma abone.
Laps laps laps.
Hande Tarhan, maç hakkında düşünceleri ve görüşleri alalım. Nasıl gidiyor maç?
Çok heyecanlı.
Çok iyi diyorsun, harika.
Fangi nasıl çaktık ama?
Kanka ne yendik be? Var ya bir şey diyeyim. Senin attığın goller çok iyiydi ya. Bir şey diyeyim. Bayağı kaleden atıyorsun ya 4-5 tane bam bam bam. İyiydi.
Gençler 3 tane oynadık. Sadece birini kazandık. <laughs> O kadar.
Öyle deme ya, 2.
Bir tane kazandım kanka ben. Bilmiyorum sen ben.
Ben de bir tane kazandım. <laughs> Belki yerler diye.
Yok 4 oyun oynadık bir tane kazandım lan. Evet 4 oyun oynadık bir tanesini kazandım.
Ama hepsinin nedeni Löne. Löne bayağı kötü oynuyor.
Asıl kanka ben buldum nedeni.
Neden?
Çünkü Hande bize hiç tezahürat yapmadı.
Evet, çok ses.
Ya çok özür dilerim ama yani ne yapabilirim?
Gerçekten bu yüzden kaybettik gençler. Hiç destekçimiz yoktu. Vay arkadaş ya. 3 pas gençler, 3 pas. Buradaki kızlar iyi ya. Ben şu iki kızı çekeyim. Bu iki kız iyi.
Teşekkürler.
Aynen. İşte. Hümeyra harikaydın bebeğim. Süpersin. Volga Başkan. Ve top burada dostum. Bana geldi top. Aman tanrım.
Amca topumuzu versene.
Evet arkadaşlar, buraya neden bağlandığımızı düşünüyor olduğunuzu biliyorum ama küçük bir güncelleme yapacağım. Videonun bir kısmında Serhan'ın bir lensini takmıştım. Canon'un 10-18 lensi. O lensten aldım ve onu göstermek istiyorum size. Hemen şöyle şurada kutusunu gösteriyorum lensin. Evet, kalite manyağı olduğum için hemen kaçırmadım ve aldım. Bu da lensin kendisi burada duruyor. Yaklaşık 1000 TL civarı bir şey. Size göstermek istiyorum. Bayağı geniş açı, 10-18 lens. 10 mm aldığım zaman çok geniş bir açı sunuyor. Bundan sonra vloglarda bu lensi kullanacağım. Umarım beğenirsiniz, lensin bayağı açısı geniş. Şimdi değiştiriyorum.
Gençler nasıl birden hayata geldi. Her taraf masayı bile görüyor. Hatta şu yan taraftaki televizyonun bile çekiyor. Tabii bunu normal burada çekim yaparken çok kullanmayacağım ama dışarıda vlog çekerken bunu daha çok kullanmayı düşünüyorum. Çünkü daha geniş bir açı sunduğu için etrafı daha rahat görebileceksiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Çok keyifli bir pazar günü geçirdik Depo Dans ailesiyle beraber. Eğer beğendiyseniz aşağıdan lapslamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.